Çok yalan konuşan arkadaşlar ya da çok yalan konuşmak zorunda olan arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Kesinlikle sizi yermek için bu videoyu yapmadım. Bilimsel olarak yalan konuşmanın senin vücuduna neler yaptığını anlatıyorum. Ön frontal lob yalan konuşabilir fakat vücudun yalan konuşamaz. Vücut her zaman doğrulara programlanmıştır. Sen yalan konuştuğun zaman vücutta hafif bir direnç düşüşü olur. Şimdi doğruyu söylemek mi daha fazla A T P gerektirir? Yalan konuşmak mı? Yani hangisi sana daha fazla enerji harcatır? Doğruyu söylemek mi? Yalan söylemek mi? Yalan söylemek sana daha fazla A T P harcatır. Çünkü bir hikaye oluşturman lazım. Bir de aniden oluşturman lazım. Çünkü sana sorulduğu anda o hikayeyi oluşturman gerekiyor. Devam ettirmen gerekiyor. Bol bol A T P lazım. Ama doğruyu söylediğin zaman zaten hazır. Böyle hazır duruyor ya. Sen de var olan A T P'yi kullanıyorsun. Kreatin fosfat mekanizmasını kullanıyorsun. Daha nefes almana gerek yok doğruyu söylerken. Kreatin fosfat mekanizması derken hafif glikolizden A T P derken geçti gitti doğru. Glikoliz. Solunum şöyle bir reaksiyon. Solunumda önce bütün canlılar glikoliz reaksiyonunu gerçekleştirir. Bir glikoz için dört A T P. Sonra Krebs gerçekleşir, iki A T P. Ondan sonra elektron taşıma sistemine geçer vücut. Elektron taşıma sisteminde bir glikoz yirmi sekiz A T P üretir. Fakat sen yalan konuşmaya başladığında vücut bilir ki o eskiden kalma A T P, ömrü otuz saniye olan kreatin fosfat mekanizması glikolizde kadar yetmez. Direkt E T S'ye geçiş yapar. Onları atlar. Elektron taşıma sistemindeki sürdürülebilir A T P'yi kullanmak ister. İşte o sürdürülebilir A T P'ye aniden ulaşmak için de mitokondrine zarar verir. Yalan konuşmak mitokondrinin iç zarlarına zarar verir. Yalan konuştukça mitokondrinin iç zarları hidrojen geçirgenliği artar. Hidrojene geçirgenliğinin artması tıpkı bir barajın arkasındaki suyun duvarların arasından sızması gibi hiçbir işe yaramamasıdır. Şuna da benzetebilirim. Isınma hareketleri yapmadan koşmaya başlamak gibidir ani yalan söylemek. O sırada aşırı bir enerjiye ihtiyacın olur. Isınma hareketleri yapmadan koşarsan, egzersiz yaparsan da mitokondrinin iç zarı bozulur. Aniden yalan söylemek zorunda kalırsan da mitokondrinin iç zarı bozulur. Çünkü mitokondrinin iç zarı matriksten zarlar arası bölgeye proton fırlatır. Yani hidrojen pat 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 hidrojen fırlatır. Daha hızlı fırlattığını düşün. Zarı parçalar, parçalar, parçalar. Sonra zarlar arası bölgeden A T P sentaz enzimine yollar. Tamam, sen A T P üretirsin ama o sırada zar hidrojene geçirgen olur. Dolayısıyla aralardan suyun sızması gibi barajdan hidrojenler aralardan geçip bir süre sonra senin A T P üretmeni yavaşlatır. Benim tavsiyem yani yılda iki ay dürüstlük perhizine girelim ki mitokondrinin iç zarı kendini onarabilsin. Yalancısın.